AYT Edebiyat'ın olmazsa olmazı eser özetleridir. Sizin için eser özetlerinin 100 tanesini topluyorum bu kampta. Kampın birincisini çektik. Kampımızın ikinci videosunda kaldığımız yerden devam edelim. 19. eserdeydik. Haydi gelsin. En son 18. eserimiz Gönül Hanım'ı vermişiz. 19. eserimiz bağımsızlar kategorisinde. Bu bağımsız dediğimiz şey Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat sınırları içerisinde bağımsız kalanlar. Ki Servet-i Fünun'dan başladık zaten. Burada dünyaya çarpma tehlikesi olan bir kuyruklu yıldız etrafında oluşan batıl inançları, yanlış batılılaşmayı ve aşk öyküsünü anlatan romandır. Baş kahramanlar İrfan Galip ile Feriha'dır. Bağımsızlarımızdan meşhur Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaçıdır. Şimdi Hüseyin Rahmi Gürpınar bundan sonra birkaç tane de romanı olduğu için sadece baş harflerini kısaltarak yazmayı tercih edeceğim. Haberiniz olsun. 20. eser yine Hüseyin Rahmi'den. Bu söylediği için yazmamıza gerek yok. Bu sefer de körü körüne batıya bağlı olan Meftun Bey ile ben geçen sene kanalı ilk açtığımda bunu kodlamıştım. Short videolarıma gelin, ilk yüklenenlere basın. Orada mutlaka görürsünüz. Bir de körü körüne doğuya bağlı olan Edibe'yi karşılaştırıyor. Doğu Batı çatışması ÖSYM çok sever. O yüzden bunu mutlaka almalıyız. Bu romanda her ikisine gülünç yanları eserde işleniyor. Onun meşhur Şıp Sevdi romanıdır. Aman bir şekilde kodlama yapın. Ben kodlama kampımı devam ettiriyorum. İlla ki oralara geldiğim zaman bunları da kodlayacağım zaten. Devam edelim. 21. eser bu sefer de yine aslında Hüseyin Rahmi'deyiz. Çünkü bakın burada yazıyor. Bu sefer de baş kahraman Dehri Efendi'dir. Aslında Hüseyin Rahmi'nin en önemli romanlarından biri bu. Geçmişin değerlerine bağlı bir tiptir sözde. Namus ve fazilet konusunda sürekli nutuklar atar sözde. Son kısımda Dehri Efendi'nin de Angel'in ağına düştüğü görülür. İşte Hüseyin Rahmi bu romanda sosyal hicvi başarıyla yansıtıyor. Başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Baş kahramanımız bunlar oldu. Mürebbiye romanıdır. Şimdi şöyle bir şey, o zamanların İstanbul'unda zannedersek şöyle bir şey var. Köşk ve konak hayatı yaşayanlar ne yapıyor? Çocukların eğitimi için, bakımı için yabancıları çağırıyorlar. Mesela Angel gibi yabancı. Bu sefer aynı evde onların da bir odası var, çalışıyorlar, çabalıyorlar. Ne oluyor? Sosyal bir hiciv örneği vermiş ya burada. Çeşitli söylentiler, dedikodular çıkıyor mesela. İşte bir şekilde bunu yansıtmak amacıyla Hüseyin Rahmi de böyle bir roman yazmış. 22. eser, aptal denilecek kadar saf olan Şöhret Bey, bir de Alafranga, Frank demiş ya, Frank, batı demek bu. Alaturka olsaydı doğu anlamında. Alafranga delisi bu genç Madame Potiş adında bir kadınla zaman geçiriyor. Aslında Şıp Sevdi ismiyle yakın olduğu için o bir şekilde bir kodlama yapmanız lazım. Bu da meşhur Şık romanıdır. Şık, Şıp Sevdi, bu ikisi karışır. Mutlaka karıştırmamak için sağa sola bir yere yazın. Milli Edebiyat dönemine geçtik. Burada da roman sayımız fazla. Biraz var. Yani çünkü Yakup Kadri, Reşat Nuri, Halide Edip çoğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada Ömer Seyfettin'den bir roman var.
O da Ömer Seyfettin'in Don Kişot'u olarak kabul ediliyor. Baş kahramanın aslında adı Ahmet'tir ama başka bir isim seçiyor. O isim de zaten romana adını vermiş. Bir arada çıkmış sınav sorusuna bunun kahraman ismini istemiş diyor ÖSYM, haberiniz olsun. Sıradan bir yaşantısı olan biridir ancak o asil görünmek ister. Işık saçan anlamına gelen de bir isim alır. Zaten o isim baskı yönetimini nasıl devirdiklerini sorduklarında bize Jön Türk derler diyerek söze başlar. Bu da meşhur Efruz Bey'dir. Efruz Bey, bak Bihruz Bey ile karıştırmayın sakın. Ömer Seyfettin'in bir diğer romanı veya uzun hikayesi baş kahraman Kezban'dır. Yörük Hoca ise onun babasıdır. Babasını Eseoğlu öldürtüyor bir şekilde. O yüzden ne yapıyor? Kezban da bunun intikamını almak istiyor. Kezban harekete geçiyor ve artık başka bir isimle anılmaya başlıyor. Meşhur Yalnız Efe oluyor, haberiniz olsun. Geliyoruz şuraya. Yakup Kadri'nin en popüler romanlarından biridir. Baş kahraman Ahmet Celal'dir. Hocam sanki bir önceki videoda Ahmet Cemil görmüştük. O mavi ve siyahtı. Bu Ahmet Celal. O yüzden burası başka. Özellikle Ahmet Celal, Yakup Kadri, İstanbul Aydın demiş ya burada. Aydın halk uyuşmazlığı. Cevabımız yabandır. Kısaca yabanın nereden geldiğini şöyle söyleyelim. Şimdi Ahmet Celal bir kolunu kaybetmiş, bir şekilde savaş görmüş vesaire ama aydın bir kişilik. Gidiyor köye yerleşiyor ama köydekiler bir türlü onu benimseyemiyor. Farklı çünkü. O yüzden ona yaban diyorlar. Yaban oradan geliyor. Bir şekilde aydın halk uyuşmazlığı Ahmet Celal diyeceksiniz. Ahmet Cemil demeyin ama. Şimdi 26. eserde de Yakup Kadri'den devam ediyoruz. Çünkü ÖSYM Yakup Kadri'nin neredeyse bütün eserlerini soruyor. Burada da bu sefer kuşak çatışması ki bizim en büyük ipucumuz budur. Ve baş kahramanımız da Naim Efendi'dir. Ha, bunun dışında kimse yok mu? Var. Çünkü bazen diğer kahramanları da sordukları olmuş ÖSYM'nin. Mesela öne çıkan kızı Sekine, damadı Servet Bey, torunları Seniha ve Cemil var. Bu da bizim burada şeyden kuşak çatışmasından çok rahat anlaşılır. Bir de Cihangir'deki konak demiş. Hemen cevap verelim. Kiralık Konak adlı romandır. Burada Bektaşi tekkelerinde meydana gelen yozlaşma ve din istismarını ele aldığı Yakup Kadri romanıdır. Çok böyle çıktığını görmedik ama yazar eser eşleştirmesine bolca geçiyor. Nur Baba romanıdır. Devam edelim. Burada da Yakup Kadri'nin bu romanda İstanbul'da, işgal altındaki İstanbul'da yaşanan çürüme, yozlaşma ve sosyal çöküş anlatılıyor. Baş kahraman Leyla ve Necdet'miş. Bunu özellikle bu meşhur şehirlerden almış adını, Sodom ve Gomorra romanıdır. Sodom ve Gomorra romanıdır. 29. eserimiz halen Yakup Kadri'deyiz. Ütopiktir. Ütopikleri ÖSYM sever demiştim. Yakup Kadri bu romanını 3 bölüme ayırıyor.
Önce Kurtuluş Savaşı, daha sonra Cumhuriyet yılları, daha sonra Atatürk'ün ölümündeki sonraki birkaç yıl. Yakup Kadri'nin önemi de buradan geliyor zaten. Yani illa bu roman değil, hepsi önemli. Niye buradan geliyor? Çünkü kendisi Fecri Ati döneminde yayın hayatına, yazı hayatına başlıyor. Fecri Ati'yi görüyor. Daha sonra Milli Edebiyatı görüyor. Daha sonra Cumhuriyet dönemini görüyor. Atatürk sonrasını görüyor. Dolayısıyla ne oluyor? Hem edebiyat tarihimiz hem de yakın tarihimizi gözler önüne seren canlı bir tanık olarak Yakup Kadri öne çıkıyor. İster istemez öne çıkıyor. O yüzden onun eserleri de ister istemez yakın tarihimize kaynaklık yapıyor. Bir şeyler önerebiliyoruz. O da onu önemli hale getiriyor. Burada da ütopik demişiz ve kahramanımız da Selma Hanım'mış. Onun Ankara romanıdır. Bu romanda 3 bölümü almıştı. Şimdi gelelim, burada da şöyle bir şey yapıyor. Aslında roman serisi 2 tane. Zaten aslında bir tane, siz biliyorsunuz bunu. Bu şekilde 1 ve 2 diye yazan bir eseri var. Yakup Kadri bu roman serisinin ilkinde devrimlerin yansıması ki tarihsel sıraya göre bakın önce devrimler, sonra da Mustafa Kemal Atatürk sonrasını ele alıyor. Dolayısıyla devrim ve devrimden sonra diyelim ki böyle söyleyebiliriz. Bu da Panorama 1 ve 2 romanlarıdır. Birincisi devrimlerin yansıması, ikincisi Mustafa Kemal Atatürk sonrası. Son eseri Yakup Kadri son eserinde ise farklı bir konuyu tercih ediyor. Dikkat ettiyseniz diğer eserlerin çoğunda yakın tarihimize ışık tutmuştu. Burası ise bir aşk temalı romanıdır ve son romanıdır. Cemil Bey ile Münire de baş kahramandır. Romanda hep o şarkı, bu şekilde Yakup Kadri'yi bitiriyoruz. Geldik Halide Edip Adıvar'a. En popüler roman bu. Bunu çok soruyorlar. Dönem olarak da 2. Abdülhamit dönemini yansıtıyor. Burada İstanbul'un kenar mahallesinde yaşayan insanların baştan geçen olaylar. Baş kahramanlardan biri Tevfik, Karagöz oynatıcısı. Emine ile evlidir ve Rabia adında kızı olur. Baş kahramanların diğeri Rabia. Tevfik kadın zenne rolünde oynayan biridir. Rabia'yı dedesi yetiştirmiş ve sesi güzel olan biridir. Rabia hafızdır. Kazandığı parayı Tevfik'e yani babasına veriyormuş. Tevfik sürgün edilince de bakkalı Rabia işletiyor. Artık çıktı. Peregrini Müslüman olup da ismini Osmanlı olarak değiştiriyor ve sonunda Rabia ile evleniyor. Bu şekilde 2. Abdülhamit dönemi bir mahal İstanbul kenar mahallesinin yaşantısını gözlerine seriyor. Burada bir zenne kadın rolü demiştik ya, geleneksel halk tiyatromuza da atıflarda bulunan bir kısım burası. Yani tiyatromuzla da iç içe. Romanımızın adı Sinekli Bakkal'dır. Devam edelim Halide Edip'ten. Bu sefer de romanın geneli, yani tamamı neredeyse Peyami'nin not defterinden ibaret diyebiliriz. Kahramanlar da Peyami, İhsan ve İzmir'in sembolü Ayşe'dir. Genel temamız da milli mücadele dönemidir. Milli mücadele, Peyami, İhsan ve İzmir'in sembolü Ayşe. Meşhur Ateşten Gömlek romanıdır. Ben bunu ne zaman topluluk kısmında sorsam hemen bir yazıyor, hocam diyor Sagopa. Hep yazıyorsunuz. Seviyorum sizleri.
34. eser. Burada da Halide Edip eski yeni çatışmasını işlemiş. Şimdi zaten Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkalı verdik. Genelde bu ikisi soruluyor zaten. Ama burada ne yapıyoruz? Biraz detaya iniyoruz artık. Lale şahsında yeninin zaferi üstüne durulmuş. Romanımızın adı Tatarcık'tır. Hocam bu detay ben bakmam falan demeyin çünkü çıkmış sınav sorusu. Haberiniz olsun. Bak böyle susarsın. Halide Edip'in bir diğer önemli romanlarından Aliye Öğretmen baş kahramandır. Bir de Tosun Bey var. Aliye ile milli mücadele karşıtı Fettah var bir de. Aliye ile çok uğraşıyor. Bu da o yıllarda milli mücadele hani acaba gerçekten başarıya ulaşacak mı yoksa başarısız olacak mı diye bazı kesimler oluşmuş. İşte bu kesimleri de romanlarında yazarlarımız yansıtmış milli mücadele taraftarlarıyla karşıtları şeklinde. Çünkü baskın oldukları zaman diliminde milli mücadele karşıtları milli mücadele destek verenlere zulüm de etmiş mesela bazı yönlerden. O yüzden bunları bir şekilde bize yansıtıyorlar. Bu romanımız da Vurun Kahpeye romanıdır. Halide Edip'in bu romanında da ne yapıyoruz? Romanın kahramanı ismini veremiyoruz çünkü zaten kahramanın adı aynı zamanda romanın da adı. Özellikle mektup türünü alıyoruz burada. Çünkü edebiyatımıza mektup türünü kullanan ilk romanlardandır. Bir diğeri Hüseyin Rahmi'de geçiyordu, Mütalaka romanı. Bir diğeri ise burada geçiyor. Burada ne yapıyor? İşte kahramanımızın kişiliği ve hikayesi onu tanıyan insanların birbirlerine yazdıkları mektuplarla çiziliyor. Romanın adı Handan romanıdır. Şimdi geliyoruz Refik Halit'e. Refik Halit de Milli Edebiyat'ta. Aslında Refik Halit dediğimiz zaman aklımıza şu gelmeli. Kirpi, bu bir. Bir diğeri memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri, bunlar gelmeli. Mizah edebiyatında da çok güçlü. Bir de romanları. Şimdi roman sayısı fazla ama teknik açıdan ne kadar başarılı tartışılır. O yüzden birbirinin aynısı gibi aslında. Üslubunu tabii ki de düzeltmeye çalışıyor. İlerliyor, üstüne koyuyor. Ama biz en başarılı romanını aldık sadece. Hepsini almamız çok doğru olmazdı. Refik Halit'in en başarılı romanıdır. Baş kahraman Ata Efendi'dir. Akrabalarının kızı Ayşen onların yanında kalıyor. Ata Efendi de bir şekilde Ayşen'i evlendirmek istiyor. Bu sayede ne yapacak? O da çıkar sağlayacak. Hani en azından evlendirdiği kişi artık bir dünür olacak, yakın olacak ya, biraz bunu düşünüyor aslında. Biraz olaylar yaşanıyor vesaire. Ama sonunda Ata Efendi Ayşen'de herkes istediğini alıyor. Romanımızın adı Bugünün Saraylısı'dır. Bu da cepte. Bu sefer baş kahramanımız Feride. Annesini ve babasını küçük yaşta kaybetmiş, teyzesi ona bakmaktadır. Onu yatılı okula da gönderiyorlar. Güzel bir eğitim alıyor. Kamuran ya da Kamuran yazan Kamran da geçiyor. Kamuran başka bir ilişkisi daha ortaya çıkınca Feride ne yapıyor? Haber vermeden eşyalarını topluyor ve Anadolu'ya gidiyor.
Diyor ki ben öğretmen olmak istiyorum. Zaten öğretmenlik yapabiliyor ya. Sonuçta okulu bitirmiş. Diyor ki ben öğretmenlik yapmak istiyorum ve uzaklaşmak istiyorum. Bir şekilde Anadolu'nun en ücra yerine kadar giderim diyor. Gidiyor, çalışıyor, çok farklı yerlerde çalışıyor. İşte başına iyi şeyler, kötü şeyler vesaire bir şekilde yaşantısını devam ettiriyor. En son formatında olsa Hayrullah Bey adında yaşlı zengin biriyle, bir doktor kendisi emekli, onunla evleniyor. Herkes de tam normal evlilik diye zannetse de öyle değil. Tamamen Feride'yi korumak amaçlı. Sonunda Hayrullah Bey bir mektup yazıyor. Kamran bir şekilde bu mektuplara hani onu ulaştırıyorlar ve orada aslında her şeyin formaliteden ibaret olduğunu, aslında Kamran'ın Feride'nin çok sevdiğini, Kamran da kendi yaşantısına devam etmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş, eşi vefat etmiş falan. Bu şekilde bayağı zaman geçmiş çünkü yıl geçmiş üstünden. Sonunda gecikmeli de olsa ikisi kavuşuyor. Çok güzel bir roman, kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. O da meşhur Çalı Kuşu romanıdır. Bir diğeri de bir de kahraman öğretmen. Mesela Reşat Nuri de öğretmen olduğu için kahramanların çoğunu öğretmenlerini seçiyor. Tabii normal mesela aşk hikayesi olan var, sosyal temalı olan var. Burada da kahramanımız Zehra öğretmendir. Burayı aslında şöyle özet geçersek. Zehra öğretmen, o da bir kasabada ilkokul öğretmenidir. Babasından nefret ediyor. Çünkü küçüklükten beri bir şekilde hani babası kötü davranmış, bakmamış vesaire bu şekilde. Bir gün babasından bir mektup geliyor ve babası ölüm döşeğindedir. O da diyor ki yok diyor, ben zaten gitmeyeceğim. Yani zaten bana iyi davranmamış, ben gitmek istemiyorum diyor. Sonra pişman oluyor. Gidiyor. Ancak geç kalıyor. Sonra işte bir şekilde bir sandık bir şey ona gösteriyorlar. O da bakıyor falan. Aslında babası da çok da kötü bir insan değilmiş. Biraz işte ona bu şekilde anlatılmış vesaire derken Zehra'nın hikayesi böyle. Burada romanda şimdi babasına en sona bir acıyıp gidiyor değil mi? Buradan yola çıkarak söylüyoruz, ismi Acımak romanıdır. Güzel bir romandır, tavsiye ederim. Dizisi vardı, o yüzden çoğunuz bilirsiniz. Toplumsal sorunları ele alan Reşat Nuri romanıdır. Yanlış batılaşmayı ele almış. Baş kahraman Ali Rıza Bey'dir. Ali Rıza Bey'de herhangi bir sorun yok. Sorun çocuklarında. Avrupa'yı hayat tarzına özenen çocukları ne yapıyor? Bir şekilde türlü türlü şeylere karışıyorlar. Mesela oğlu Şevket, kızları Necla, Leyla, bunlar ön planda olan isimlerdir. Sonradan Şevket'in eşi Ferhunde vesaire derken böyle bir roman aile hayatını yansıtan. Romanımızın ismi Yaprak Dökümü'dür. Dizisi olduğu için çok uzatmıyorum burayı. 41 ve 42. eserleri verip bu videoyu burada bitiriyorum. Mithat Cemal'in romanıdır. Zaten Mithat Cemal'in bir tane romanı var. Bu romanda en önemli şey tek bir romanda 3 devri ele almasıdır. Şimdi şurada İstanbul var. Bu İstanbul'un bir istibdat evresi, Şuraya yazıyorum. 2 Meşrutiyet dönemi. Şurası olsun. Bak bu 1, bu 2. Bir de mütareke devri. 3. İşte bu 3 dönemi ele alan Mithat Cemal'in meşhur bir romanıdır. Ve yakın tarih en azından şey olsa da buna bir ışık tutan romandır. Baş kahraman da Avukat Adnan'dır. Romanın ismi de 3 İstanbul romanıdır. Önemli çıkma ihtimali var. Aka Gündüz çok böyle çıkma ihtimali yok aslında. Yine de almasak ayıp olurdu. Çünkü onun çok meşhur milli mücadele diye yansıtan romanları var. Milli mücadele romanları her zaman önemli. Aka Gündüz'ün milli mücadele ve o dönemdeki Ankara'yı ele aldığı romandır. Kahramanımız Yıldız'dır. Murat adında bir yüzbaşıyı seviyor ve daha sonra diyor ki Murat şehit oldu diyorlar. Yıldız da ister istemez üzülüyor, etkileniyor ve aklını kaçıracak dereceye geliyor o derece. Ama aslında bir görev icabı. Sonradan öğreniyor ölmediğini ve kavuşuyorlar. Bu şekilde bir roman. Dikmen Yıldızı'dır. Bir de onun iki süngü arasında romanı var. Bu ikisini bilseniz yeterli. Mesela buradaki Ankara'dan hareketle Dikmen'i bulursunuz. Zaten baş kahraman Yıldız. Burada da Yıldız'ı getirirsiniz unutmamak için. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bu kampımızın 3. videosuna görüşmek dileğiyle.